Meclis-i Mebusan'ın toplanacağı yer. Efendiler, Mebusan'ın seçilmesine çalışırken bir taraftan da Meclis-i Mebusan'ın nerede toplanabileceği fikri kafamızı meşgul ediyordu. Hatırlayacaksınız ki Erzurum'dan Refet Paşa'nın bu meseleyle alakalı bir telgrafına cevap verirken meclis toplanmalı fakat İstanbul'da değil Anadolu'da demiştim. Hakikaten ben meclisin İstanbul'da toplanması kadar mantıksız ve maksatsız bir hareket tasavvur edemiyorum. Ancak bu hususta selahiyettar olanları ve kamuoyunu bu hakikate meylettirmedikçe fikrimizin fiil mevkiine geçmesi mümkün değildi. İstanbul'da toplanmanın sakıncalarını tabii bir surette açıkça ortaya koymak icap ediyordu. Bu maksatla milli maksatları Rumlara ve yabancılara karşı Hristiyanlar aleyhinde göstermek hususunda Ali Kemal ve Mehmet Ali Beylerin faaliyeti, Ermeni Patrikhanesi'nde yapılan toplantılar ve Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nın teşebbüsleri üzerine Harbiye Nazırı vasıtasıyla merkezi hükümetin nazarı dikkatini çektik. 13 Teşrin Evvel 1919 tarihinde Meclis-i Mebusan'ın açılışından sonra Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin nasıl bir siyasi vaziyet alması fikrinde bulunduğunu Cemal Paşa vasıtasıyla hükümetten sorarken Meclis-i Mebusan'ın Dersaadet'te toplanmasında ne gibi siyasi teminat elde edilmesinin düşünüldüğünü de sorduk. Aynı tarihte Meclis-i Mebusan'ın Dersaadet'te selametinin temini için ne gibi emniyet ve müdafaa tertibatına girişmenin tasavvur olunduğunu ve ne yapılmak lazım geldiğini İstanbul'da teşkilatımızın heyeti merkeziyesinde bulunan ve Çanakkale mevki mustahkem kumandanı olan Miralay Şevket Bey'den sorduk. Amasya mülakatı. Efendiler, hatırınızdadır ki Bahriye Nazırı Salih Paşa ile Amasya'da bir görüşme kararlaştırılmıştı. Nazır Paşa ile hükümetin harici siyaseti ve dahili idaresiyle ordunun geleceğine ait esaslar üzerinde görüşülmek ihtimali vardı. Bu sebeple daha evvel kolordu kumandanlarının fikir ve görüşlerini bilmek bence pek faydalıydı. 14 Teşrin evvel 1919 tarihli şifremde kolordu kumandanlarının bu üç noktaya ait fikirlerini rica ettim. Kumandanların raporlarını vesikalar arasında okursunuz. Salih Paşa 15 Teşrin evvelde İstanbul'dan hareket etti. Biz de 16 Teşrin evvelde Sivas'tan hareket ettik. 18 Teşrin evvelde Amasya'da buluştuk. Salih Paşa'ya uğrayacağı iskelelerde Milli Teşkilat tarafından parlak karşılamalar yapılması ve tarafımızdan hoş geldiniz denilmesi hakkında talimat verilmişti.
Biz de Amasya'da bizzat pek büyük tezahüratla kendisini karşıladık. Salih Paşa ile Amasya'da 20 Teşrin evvelde başlayan müzakerelerimiz 22 Teşrin evvelde son buldu. 3 gün devam eden müzakereler neticesinde ikişer nüsha olmak üzere 5 kıta protokol tanzim edildi. Bu 5 kıta protokolden 3'ü Salih Paşa nezdinde kalanlar bizim tarafımızdan ve bizde kalanlar Salih Paşa tarafından imza edildi. 2 kıta protokol gizli sayılarak imza edilmedi. Amasya görüşmesi neticesi olan kararlar kol ordulara da bildirildi. Efendiler, bu münasebetle bir noktayı belirtmek isterim. Bizce Milli Teşkilat'ın ve Heyeti Temsiliye'nin merkezi hükümet tarafından resmen tanınmış bir siyasi mevcudiyet olduğunu ve müzakerelerimizin resmi ve neticelerinin riayeti gerekli olarak iki tarafça resmen taahhüt edilmiş bulunduğu teyit ettirmek esastı. Dolayısıyla müzakerelerin neticelerine ait zabıtların protokol olduğunu kabul ettirmek ve merkezi hükümetin delegesi olan Bahriye Nazırı'na imza ettirmek mühimdi. 21 Teşrin evvel 1919 tarihli protokol muhteviyatı denilebilir ki, hemen tamamıyla Salih Paşa'nın teklifleri olup kabulünde beis görülmeyen bir takım maddelerden ibarettir. 22 Teşrin evvel 1919 tarihli ikinci protokol, uzun süren bir müzakere ve münakaşanın zaptının özetidir. Bu müzakerede iki tarafın hilafet ve saltanat hakkında karşılıklı teminatına ait tafsilatına dair bir girişten sonra Sivas Kongresi'nin 11 Eylül 1919 tarihli beyanname maddelerinin görüşülmesine başlandı. Birinci beyannamenin birinci maddesinde tasavvur ve kabul olunan sınırın en asgari bir talep olmak üzere elde edilmesinin temini lüzumu müştereken kabul edildi. Görünüşte Kürtlerin bağımsızlığı maksadı altında yapılmakta olan bozgunculuğun önüne geçmek hususu uygun görüldü. Halen yabancı işgali altında bulunan bölgelerden Kilikya'yı Arabistan'la Türkiye arasında bir eta tampon vücuda getirmek maksadıyla anavatandan ayırmak arzusunda bulunulduğu söz konusu edildi. Anadolu'nun en koyu Türk muhiti ve en mahsuldar ve zengin bir mıntıkası olan bu kıtanın hiçbir suretle ayrılmasına razı olunmayacağı, Aydın vilayetinin de aynı katiyetle ve öncelikle vatanın ayrılmaz bir parçası olduğu esası umumiyetle kabul edildi. Trakya meselesine gelince, burada da görünüşte bağımsız bir hükümet ve hakikatte bir sömürge tesisi ve bu halde Doğu Trakya'dan dahi Midye İnos hattına kadar olan mıntıkayı bizden ayırmak arzusunda bulunulmak ihtimali göz önünde tutuldu. Fakat Edirne'nin ve Meriç sınırının bağımsız bir İslam hükümetine ilhak edilmek için dahi olsa hiçbir surette terkine rıza gösterilmemesi esası müştereken tasvip edildi. Bununla beraber bütün bu madde muhteviyatı hakkında meclisin vereceği en son karara bittabi itaat olunacaktır dendi.
İkinci beyannamenin dördüncü maddesinde gayrimüslim unsurlara siyasi hakimiyet ve toplumsal dengemizi ihlal edecek mahiyette imtiyazlar verilmesinin kabul edilmeyeceğine dair olan fıkra ehemmiyetli bir surette görüşüldü. Bu kaydın bağımsızlığımızı fiilen temin için elde edilmesi müphem bir talep mahiyetinde kabul edilmesi ve bundan yapılacak en ufak bir fedakarlığın bağımsızlığımıza esaslı bir surette zarar vereceği belirtildi. Belirtilen dördüncü maddede söz konusu olan ve Hristiyan unsurlara fazla imtiyazlar verilmemesine yönelik olan gaye, elde edilmesi gerekli bir hedef olarak kabul edilmiştir. Bununla beraber gerek bu konuda ve gerek hayat hakkımızda müdafası hususundaki diğer taleplerimize ait hususlarda birinci maddenin nihayetinde olduğu gibi burada da Milli Meclis'in görüş ve kararına itaat olunacağı kaydı koyuldu. Üçüncü beyannamenin 7. maddesine göre bağımsızlığımızın tamamen saklı kalmak şartıyla fenni, sınai ve iktisadi ihtiyaçlarımızın nasıl karşılanacağı hususu münakaşa edildi. Memleketimize pek çok sermaye dökecek olan bir devlet olursa, bunun mali işlerimiz üzerinde talep edebileceği bir denetim hakkının kapsamı kestirilemeyeceğinden, bu hususun bağımsızlığımızı ve hakiki milli menfaatlarımızı zarara uğratmayacak şekilde mütehassıslarca esaslı bir surette düşünülerek sınırlandırılmasından ve tespitinden sonra Milli Meclisçe uygun görülecek suretin kabulü görüşüldü. 4. 11 Eylül 1919 tarihli Sivas Kongresi kararlarının diğer maddeleri de Meclis-i Mebusan'ın kabul etmesi şartıyla esas itibarıyla uygun görüldü. 5. Bundan sonra Sivas Kongresi'nin 4 Eylül 1919 tarihli kararlarının teşkilat kısmına ait 11. maddesi muhteviyatı olan Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin vaziyeti ve bundan sonraki faaliyet şekli ve sahası hususu söz konusu edildi. Bu maddede milli iradeyi hakim kılacak olan Milli Meclis'in kanun yapma ve denetleme haklarına emniyet ve serbestliğiyle sahip olduktan ve bu emniyet Milli Meclisçe teyit edildikten sonra cemiyetin şeklinin kongre kararıyla tayin edileceği açıklanmıştır. Burada söz konusu olan kongrenin şimdiye kadar vuku bulan Erzurum ve Sivas kongreleri gibi hariçte ayrı bir kongre halinde olması şart değildir dendi. Cemiyetin programını kabul eden mebuslar, cemiyetin nizamnamesinde açıklanmış olan delegeler gibi sayılıp kabul edilerek yapacakları özel toplantı kongre yerine geçebilir. Bundan sonra Milli Meclis'in İstanbul'da tamamen emniyet içinde serbest olarak vazife icra edebilmesi şarttır dendi. Bunun mevcut şartlara göre ne dereceye kadar temin edilebileceği düşünüldü. İstanbul'un yabancı işgali altında bulunması hasebiyle mebusların kanun yapma vazifelerini hakkıyla yerine getirmelerine pek müsait olamayacağı fikri tezahür etti.
70 seferinde Fransızların Bordeaux'da ve sonradan Almanların Weimar'da yaptıkları gibi barışın yapılmasına kadar geçici olarak Milli Meclis'in Anadolu'da hükümeti seniyenin uygun göreceği emin başka bir mahalde toplanması uygun görüldü. Milli Meclis'in toplanmasından sonra emniyet ve muhafazası derecesi belli olacağından tam bir emniyet görüldüğü takdirde Cemiyet Heyeti temsiliyesinin ilgasıyla mevcut teşkilatının mesai hedefinin tayininin belirttiğim gibi kongre yerine geçecek olan özel toplantıda kararlaştırılacağı ifade olundu. Mebusların seçiminde tam serbesti bulunması lüzumu hükümetçe emredilmiş olması hesebiyle seçimlerin icrasında cemiyet heyeti temsiliyesince müdahale vaki olmamakta olduğu beyan edildi. Mebuslar arasında İttihat ve Terakki'ye mensup ve orduda kötülüğü görülmüş şahıslar bulunduğu takdirde bunların mebus seçilmesine meydan verilmemek için heyeti temsiliyece uyarma suretinde münasip şekilde bazı telkinler yapılması uygun olacağı da düşünüldü. Heyeti temsiliyenin bu konuda nasıl aracılık yapacağı da ayrıca bir formül halinde 3. protokol olarak tespit edildi. Gizli kabul edilip imza altına alınmayan 4. protokol şuydu. 1. Bazı kumandanların atılmasına ve bir kısım subayların Divan-ı Harp'e verilmelerine dair çıkan padişah iradelerinin ve diğer emirlerin düzeltilmesi. 2. Malta'ya sürülmüş olanlar hakkında kendi ilgi mahkemelerimizden kanuni takibat yapılmak üzere dersadete getirilmeleri için gerekenlerin yapılması. 3. Ermeni zalimlerinin de mahkemeye verilmesi. Meclis-i Mebusan'a terk olunacaktır. 4. İzmir'in tahliyesi için merkezi hükümet tarafından yeniden protesto yapılması ve icap ederse gizli talimatla ahaliye mitingler yaptırılması. 5. Umum Jandarma Kumandanı, Merkez Kumandanı, Polis Müdürü ve Dahiliye Müsteşarının değiştirilmeleri. Harbiye ve Dahiliye nezaretlerince. 6. İngiliz Muhipler Cemiyeti'nin kapı kapı dolaşıp ahaliye kağıt mühürlettirmelerine mani olmak. 7. Yabancı parasıyla satın alınmış cemiyetlerin faaliyetlerine ve bu gibi gazetelerin zararlı neşriyatına nihayet verilmesi. Bilhassa subayların ve memurların bu gibi cemiyetlere mensup olmalarının katiyen yasaklanması. 8. Aydın Kuvayi Milliyesi'nin takviyesi ve iaşelerinin kolaylaştırılması ve temini. Bu husus Harbiye nezaretince tanzim olunur, Donanma Cemiyeti'nin 400 bin lirasından lüzumu kadarı hükümet tarafından bu maksada tahsis kılınabilir.
9. Milli harekata iştirak etmiş memurların her yerde tam bir sükunet ve emniyet hasıl oluncaya kadar yerlerinden kaldırılmamaları ve milli emellere muhalif hareket etmelerinden dolayı millet tarafından işten el çektirilmiş memurların yeni memuriyetlere tayinlerinden evvel özel olarak fikir alışverişinde bulunulması. 10. Batı Trakya muhacirlerinin sevk ve naklinin temini. 11. Acemi Sadun Paşa ve maiyetinin münasip surette geçimlerinin temini. İmzasız 5. protokolde sulh konferansına gidebilecek zevatın isimlerini ihtiva ediyordu. Bununla beraber bu hususta hükümet esasa riayet etmek şartıyla serbest bulunacaktı. Delegeler Tevfik Paşa Hazretleri Reis, Ahmet İzzet Paşa Hazretleri askeri delege, Hariciye Nazırı siyasi delege, Reşat Hikmet Bey siyasi delege, Mütehassıs heyet, Hamit Bey maliye, Miralay İsmet Bey askeri, Reşit Bey siyasi işler, Mühendis Muhtar Bey nafia işleri, Miralay Ali Rıza Bey Bahriye Miralayı, Refet Bey istatistik, Emiri Efendi tarih, Münir Bey hukuk müşaviri, Mütehassıs bir zat ticari işler, mütehassıs bir zat muhtelif mezheplerin imtiyazlarına vakıf. Yazı heyeti, Reşit Saffet Bey, Maliye Eski Kalemi Mahsus Müdürü, Şevki Bey, Salih Bey, Orhan Bey, Hüseyin Bey, Robert Kolej Türkçe Muallimi.